Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle O S M oynayacağız. O yirmi iki milyonumuz var. Şimdi burada antrenman yok şey birisi satılmış arkadaşlar. Bakalım kim satılmış. Lan şuradan. Nereden bakıyorduk? Ha. Ha. on beş milyonu Marsilya'ya gitmiş de bu. Şimdi transfer listesinde olanlara bir bakalım. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldim.
Gitti benim şimdi ya.
E başta hata yapıyordun, ben doğrusunu diyorum.
Hayır, unuttum, direkt unuttum.
Tamam, beş karıştıracağım.
Hayır.
Söyle bakacağım o zaman.
İkinciyi abi, ikinciyi söyle abi.
Kırmızı.
Yanlışa basmışım.
Kırmızı, yeşil. İkinciyi de artacaksın o. Kırmızı, kırmızı, yeşil, kırmızı.
Arkadaşlar Serge Gnabry geldi.
Tamam.
Bir tane S F almamız lazım.
Yeşil.
yedi milyon kaldı abi. Arkadaşlar öbür hesaplarıma geçeceğim.
Kırmızı, yeşil, mavi.
Burada da on iki milyon var işte. Real Sociedad. Kulüp fonunu getirelim. Burada da kim satıldı?
Yeşil, mavi, yeşil. Bir tane. E'ye bas, E'ye bas.
Arkadaşlar Messi alsaydım daha mı iyi oldu lan Serge Gnabry yerine? Tamam Serge. Arkadaşlar aklıma çok iyi fikir geldi. Ben e, ben akıllı olabilirim bu arada.
Çık oradan, çık.
Şimdi andır.
Oradan şimdi upgrade diyeceksin.
E, kadro. <laughs> Senin ben ta.
Duvarların arkasını görebiliyorum dedi.
Arkadaşlar
Senin diyor.
o satıldığı için Raptor. Raptor da on beş milyon yapıyor. İyi para yapmıyor.
Yok işte. Senin yok işte.
Şu iyi para yapar. on altı milyon. Şimdi arkadaşlar Adana Demirspor'a girelim.
Roxy's
Adana Demirspor. Arkadaşlar şimdi burada yeni bir şey açalım. Ne açalım? Şöyle şöyle açalım. Şöyle hemen. Yam B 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 B. Ben Manchester City alıyorum.
Görmüyorum ya. Işıklarımız açık ya.
Ee, süre var gençler. Ee,
Manchester City akıllılık mı yaptım mı?
konuşma ya. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz değil mi?
Leipzig şimdi sıçtık.
Aynen. Selamünaleyküm. Hızlı koşma da yok.
Haaland'ı satacağım ben ya.
Süresi var. beş elli bir altıya kadar gitmemiz gerekiyor diyor.
Haaland kırk iki milyona.
Hay! Yüzden eksi Pizza Flex'ten kaçmak için diyor E'ye basın.
Mahrez'i de sat. Oy Mahrez altın ama ben Mahrez satmam.
Abi sen zaten offline ha. Evet.
Mahrez satmam ben.
İnmem lazım. İndim.
Oy Grealish sat.
Buraya yasak bir şey yapma.
Grealish de iyi para yapıyor.
Bastım.
Ben içindeyim ben. Sen
Ya.
Bastım mı peki ben? Bana bir Freddy nerede?
Valverde satıyorum ben adamı.
Freddy nerede?
yedi milyon.
Görmüyorum. Işığı aç.
Ya şey. Arkadaşlar bay bay.
Yani.